on Eylül Cumartesi, Bir Gün Gazetesi, Doğan Tılıç, Mevsimlik Sefalet. Bakmayın mevsimlik dediğime, mevsimlik ama dört mevsimlik. Yılın her ayına yayılan bir sefalet onlarınki. Öyle bir sefalet ki hallerini tanımlarken yoksulluk sözcüğü pek zavallı kalır. Dün bir günde Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın verileri haberleştirilmiş ve oturulamayacak derecede bakımsız ve sağlıksız hane sayısının on altı bin dört yüz yirmi dörde ulaştığı, on bin dört yüz doksan sekiz hanenin çocuklarının öz bakımını kendi imkanlarıyla sağlayamadığı, iki buçuk milyona yakın hanenin elektrik ve gaz faturasını ancak sosyal yardımla ödeyebildiği yazılmıştı. Oturulamayacak derecede bakımsız ve sağlıksız bir hane nasıldır? Bozkırın ortasında suyun ve elektriğin, banyonun ve tuvaletin olmadığı, toz toprak içinde gece soğuktan titreştiğiniz, sıcakta kavrulduğunuz, buzdolabı falan olmadığından bir bardak soğuk aldığınız derme çatma bir çadır, oturulamayacak derecede bakımsız ve sağlıksız sayılır mı? Mevsimlik tarım işçilerinden söz ediyorum. Türkiye'nin kuru soğan üretiminde yüzde yirmi iki nokta beşlik payla ilk sırada yer alan Ankara'da kentin biraz dışına çıkarsanız tarlaların kenarlarına kurulmuş derme çatma gölgelikleri, yemek yerken altına sığınmış kadın, erkek ve çolukları, kavurucu sıcakta soğan tarlalarında eğilip doğrulan insanları görebilirsiniz. Göremeyeceğiniz soğuk havalarda içinde titreştikleri çadırlar. Ahmet onlardan biri, liseyi bitirmiş. Onun doğduğu yerlerde doğduysanız, Kürtseniz okumanın boş olduğunu söylüyor. Torpilin yoksa okulu bitirsen ne olacak? Atanamıyorsun. Kimse bizim derdimize çare bulamaz. Çekmeyin fotoğraflarımızı. Sil onları dayı, sil diye yürüyor üstümüze. altmış altı yaşındaki babası durdurmasa öfkesi bize çok daha sert patlayacak. Ama haklı. Birileri geliyor, konuşuyor, çekiyor, gidiyor. Onun hayatında hiçbir şey değişmiyor. Başına bela gelmesinden başka. Bugünü yok, yarını yok. Bir hiçliğin ortasında derme çatma bir çadırda banyo, tuvalet, elektrik ve sudan yoksun yatıp kalkarak dün bitirdikleri tarladan sonra şimdi de ailece girecekleri on dönümlük soğan tarlasına bakarken öfkesini yanlış yere yönelttiğini düşünecek hali de yok. Babası kendini bildi bileli bu işte. Nisan'da Siverek'ten çıkmışlar. Önce Adana, Ankara'ya soğana gelmeden de Malatya'da kayısıdaymışlar. Bir, bir buçuk ay kadar daha buradalar. Sonrasında çavuş, onlar elçi ya da dayıbaşı da diyorlar. Nerede iş ayarlarsa oraya. Çavuş mevsimlik tarım işçilerini Urfa, Mardin, Şırnak, Diyarbakır gibi illerden toplayıp Adana'dan Ankara'ya kadar Türkiye'nin dört bir köşesine tarla ve bahçelerde çalışmaya taşıyan kişi. Genelde her işçinin gelirinden yüzde on alıyorlar.
Yevmiye yüz yirmi beş lira diyor. Siverek'ten Ankara'ya gelmiş Ömer. yedi çuval doldurduğunuzda bir yevmiye ediyor. on kilometre kadar uzakta bir başka tarlada Diyarbakır'dan gelen Abdurrahman var. Tarlada yedi aile çalışıyorlar. Yevmiyeleri yüz yetmiş beş liraymış. Her ikisi de Suriyelilerden şikayetçi. Onlar gelince işleri bozulmuş. Dördüncü ayda köylerinden çıkıp onuncu, on birinci aya kadar o tarla senin bu tarla benim dolaşan mevsimlik tarım işçilerinin birinci talebi sigorta. Sonra insan onuruna yakışan koşullarda barınabilecekleri yerler istiyorlar. on dokuz yıldır Ankara'nın köylerine gelen Abdurrahman'a göre bu süreçte değişen tek şey şu. Eskiden bir buçuk gün çalışıp bir torba un alıyordum. Şimdi dört gün çalışıp bir torba un alıyorum. Bizim köyde seksen oy vardır. Yarısı A K P, yarısı H D P. Şimdi A K P oy alamaz. A K P'liler döndü. Dindarlar C H P'li oldu. Benim oyum ilk turda Demirtaş, ikinci turda Kılıçdaroğlu diye ekliyor. Ona göre Tayyip gidecek, kesin. Peki mevsimlik sefalet biter mi? İşte onu bilemiyor. on Eylül Cumartesi, Bir Gün Gazetesi, Doğan Tılıç, Mevsimlik Sefalet.